Merhaba Dudes. Bugün sizlerle çok ilginç bir yerdeyiz. Geleceğin tarımına konuk oluyoruz. İstinye Park'tayız. Yanımda kurucu ortak Halil Beşkardeşler var. Hoş geldiniz.
Bulduk.
Halil Bey, bize birazcık PlantFactory'yi anlatır mısınız? Normal tarımdan farkınız nedir? Yani şu anda İstinyePark Otoparkı'nın -5. katında böyle bir tarım olmasına inanamıyorum. Anlattığım insanlar da inanamıyor. Sizden dinlemek istiyoruz hikayeyi.
Öncelikle tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi PlantFactory aslında bir tarım teknolojileri firması. Sizin de söylediğiniz gibi pek yapılmayan bir iş yapıyoruz. Aslında tam tanımı kapalı alan topraksız DikeyTarım. Burada alandan, mekandan, güneş ışığından bağımsız bir şekilde verimli bir tarım üretimi üzerine uzmanlaşmaya çalışıyoruz. İlk iki tane Ar-Ge merkezi haricinde ilk ticaret tesisimiz İstinye Park'ta açtık. Tabii İstinyePark işin havasını başka bir boyuta taşıyor. Ama sizin de bahsettiğiniz gibi tamamıyla sürdürülebilir, verimli bir şekilde yatay alanlardan bağımsız bir üretim metodolojimiz var.
Hı hı. İnsanların en merak ettiği şey şu oluyor. Benim de çok merakımı çeken bir şey. Toprak olmadan bitki nasıl yetişiyor?
Aslında şöyle, burada çok geriye gitmek gerekiyor ama hani kısaca özetleyeyim size. Bizde hani atadan dededen kalan bilgileri aslında halen kullanıyoruz ama toprak aslında çok iyi bir dengeleyici. Siz birim metrekare alandan verimli bir üretim yapmak, yani yerleşik hayata geçildiğinden sonra ta Mezopotamya'ya kadar gidiyorsunuz. Yerleşik hayatta artan insan nüfusuyla birlikte insanlar artık birim metrekare alandan verim almaya çalışıyorlar. Toprağa sizin elinizle ektiğiniz ürün, bir dönüm araziye domates fideleri ektiniz. Gübreleme yapmadan üretemezsiniz. Bitkinin topraktan aldığı şey bazı mikro ve makro elementleri alıyor ama kendine yetecek kadarını alıyor. Ama siz seri bir üretim yapmaya kalktığında zaten gübreleme, yani gübreleme dediğiniz an zaten doğanın dışına çıkıyorsunuz. Dolayısıyla bunun geleneksel tarımda topraklı üretimle, sonra Türkiye'de uzun yıllardır topraksız tarım yapılıyor bu arada. Topraksız tarımda aslında tohumu toprak yerine kullandığınız bizim substrat dediğimiz kaya yünü, kokopit dediğimiz ürünleri ekiyorsunuz. Orada da kökün sadece tutunmasını sağlıyor. Aslında genelde de toprak bunu sağlıyor. Yani dolayısıyla aslında buradaki hikaye toprakta değil, kullandığınız gübrede.
Peki dikey tarımın en büyük avantajı ne oluyor size göre? Yani benim şu anda görebildiğim ve daha önce de konuştuğumuz gibi sohbet esnasında anladığım kadarıyla en büyük konu araziyi daha verimli bir hale getirmek. Yani şurada üretilen aslında ne kadar buranın 1500 dönüm demiştiniz. 360 dönüm tarlaya eşit olabilecek kadar bir yılda üretim oluyor anladığım kadarıyla. Avantajlarını aslında öğrenmek istiyorum.
Şöyle aslında daha net, biraz daha hani izleyicileriniz için açıklayıcı olması için şimdi klasik olarak Büyük İstanbul gibi metropole ürünler nereden geliyor? Daha çok hani herkesin bildiği Antalya'da. Antalya'da X arazi ürün ürettiniz. Buraya 500-600 kilometre yol yapıyor. Zaten canlı olan bir ürün hasat ettiğiniz an ölmeye başlıyor. Bu ürün grupları nispeten soğuk zincir arabalarla gelmediği için de hale gelene, halden sizlerin evlerine ulaşana kadar ya da restoranlara ciddi bir mesafe kaybediyor. Ciddi bir fireyi konuşuyoruz. Şimdi bizim en büyük avantajımız burada geniş arazilerden ve güneş ışığına bağımlı olmadığımız için şehrin içerisinde üretim yapabiliyoruz. Bu birinci artı. İki, kapalı ve izole bir alanda yaptığımız için haşere ilacı kullanmıyoruz. Yani herhangi bir pestisit kullanımı yok.
Şimdi ona gelecektim zaten. Pestisitsiz tarım mümkün mü, nasıl oluyor diye. Çünkü aslında hep bu köy ürünü diye adlandırılan, organik zannedilen vesaire. Yani ben de çok fazla görüyorum. Ben de bu işle ilgilendiğim için biliyorsunuz çok araştırıyorum vesaire. Aslında ticari kaygısı olan işletmelerin pestisit atmama ihtimali çok çok düşük oluyor gerçekten. Burada bunu nasıl yapıyorsunuz? Bunu da size soralım.
Tabii şöyle, şimdi hem alandan bağımsız olduğunuz zaman yatay alanlardan, geniş yerlerden şehrin içerisinde kendinize uygun yer bulabiliyorsunuz. Sizin de demin söylediğiniz gibi yani burası 1500 metrekarelik bir fabrika. Yaklaşık 315 dönüme tekabül eden üretim yapabiliyoruz. Çünkü aslında burada yaptığımız şey doğayı simüle etmek. Yani güneşi batırıyoruz, güneşi doğuruyoruz, içeriği soğutuyoruz, içerideki nemi alıyoruz. Her bir bitkinin terleme fonksiyonu var. O terlemeyi, nemi alarak aslında ihtiyacı olan en iyi şartları sağlıyoruz. Geleneksel tarımcı ya da serada üretim yapan çiftçi neden pestisit kullanmak zorunda? Çünkü bir sürü şeye açık. Bütün iklim faktörlerine, oradaki bakterileri hepsi açık. Burada öyle bir açıklık olmadığı için herhangi bir pestisit kullanma ihtiyacı da olmuyor. Oradaki en büyük fark o. Çünkü 40 dönüm bir serada üretim yapmanızla 1500 metrekarede laboratuvar ortamında bir üretim yetiştirmek arasında çok büyük fark.
Peki şunu soracağım. Raf ömrü olarak bir farkı var mı bunun normal geleneksel tarıma göre?
Aslında deminki örnekten ilerleyeyim. Raf ömrü konusunda ürün hasat edildi, kamyona kondu, 600 kilometre yol yaptı, buraya geldi, soğuk zincir kullanılmadı, halde bekledi bir iki gün daha ve sonra size ya da her şeyi kaybetmiş oluyor.
Tüm vitaminini kaybetmiş oluyor zaten.
Onun alternatifi, PlantFactory üzerinde söylüyorum. X bir firma şeyin içerisinde üretti, hasat etti, soğuk deposuna koydu ve soğuk zincir arabayla sevkiyat yaptı. Bu zaten en büyük etken. Ama iki, siz bitkiyi daha bilimsel tarafa geçiyorum. Bitkiyi hasat ettiğiniz zaman, bitkiyi güneşi batırıp, tamamıyla saatleri biz ayarlıyoruz. Bitkiye diyorsun ki stomalarını kapat. Artık fotosentez bitiyor. Yani solunumu durdur dediğinizde hasat ederseniz stomaları kapalıyken bitkinin ölme hızıyla, yani raf ömrünün azalma hızıyla stomaları açıkkenki çok daha farklı. Çünkü stomaları açıkken kestiğinizde solunum yapmaya çalışıyor ve istediği ortamı bulamadığı için daha hızlı ölüyor. Yani dolayısıyla burada hem bilimsel hem bulunduğunuz mekanla alakalı belli faktörler raf ömrünü çok uzatıyor ki bizim raf ömrümüz yaklaşık 8 ila 12 gün arasında.
Ki yeşillik üretiyorsunuz. Yeşillikler en çabuk bozulan şeylerden bir tanesi aslında. Bu en büyük detaylardan bir tanesi. Peki bir de şunu sormak istiyorum ben. Su tasarrufu.
Bu işte su tasarrufu ne kadar oluyor? Yani bu geleneksel tarıma göre daha mı az sulama sistemiyle kullanılan, biliyorsunuz şu anda dünyada zaten global bir su tasarrufu konusu da var. Hani bu şehir tarımı normal geleneksel tarıma göre çok daha tasarrufsal bir konumu kaynaklar açısından.
Şöyle geleneksel, deminki örnekten gidelim. İşte bir arazinizde geleneksel tarımcısınız. Yani topraksız sera da değilsiniz. Siz sulama yapıyorsunuz, gübreleme yapıyorsunuz. O yeraltı sularına kayboluyor. Yani o geri döndüremiyorsunuz. Ama bu tip sistemlerde siz suyu şartlandırdınız, gübrelediniz ve sisteme veriyorsunuz. Sisteme veriyorsunuz, nemle kaybolan kayboluyor, bitki alacağını alıyor. Sisteme su geri dönüyor.
Suyu tekrar geri döndürüyorsun.
Eksik mineral sensörlerle ölçülüyor, tekrar dozlanıyor. Daha da az gübre kullanıyorsunuz ve sisteme geri gidiyor. Bu yaklaşık 3 aylık bir sirkülasyon sonrasında artık su şartlandırılamaz hale geldiği için onu artık atıyorsunuz ama yüzde vermek gerekirse %95'in üzerinde çok daha az su kullanıyoruz. Bunlar bizim kendi gübre reçetelerimiz, mikro makro elementler. Arkada denge depolarını görüyorsunuz. 9 farklı sistem var arkada. Bunlar biz normal şebeke suyunu arıttıktan sonra bunlar ilgili denge depolarına dozlanıyor. Otomatik olarak dozlanıyor. Oradan sisteme, raflara, raf bloklarına gönderiliyor. İhtiyaç olanı bitki alıyor. Geri kalan yerin altından mekanik ve biyolojik arıtmadan geçip tekrar denge deposuna geliyor. Sistem sensörleri eksik minerali ölçüyor, tekrar dozluyor ve böyle bir sirkülasyon içerisinde.
Wow! Wow! Devam edelim.
Başka bir şey, halen onu hayata geçiremedik. Çünkü kimse almak istemiyor. Bizim atık suyumuzu bir geleneksel tarımcı bidonlayıp alsa ve kullansa hazır gübreli su onun için.
Şey değil mi? İçi full vitamin, sizin bitkilerden geçen o
Ama onu kimse gelip almak istemiyor. Onun nakliye maliyetiyle uğraşmıyor. Bizim kullandığımız substrat, köklü substratlar da öyle. O organik bir atık aslında bizim için. Belediye alıyor evet ama biz birkaç tane hayvancıyla konuştuk. Bunu hayvan yerse, tüketirse çok besleyici çünkü şeyin kökleri.
wow
Ama bir iki tane hayvan besicisi geldi aldı. Ya dedi nakliye maliyeti çok yüksek çıkıyor. Hani aslına bakarsanız atık suyumuz ve organik atığımız bile bir konu ve bir yerlerde kullanılabilir.
bir konu.
Evet.
İnanılmazmış. Peki burada neler üretiyorsunuz? Bize çeşitlerinizi sayar mısınız?
Şu an mevcut yani fizibilitesi yapılmış ürün gruplarında, çünkü sonuçta ticari kaygılar da var işin içinde. Şu an 25 çeşidin üzerinde yeşil yapraklı ticarileştirilmiş vaziyette ama piyasada en çok talebi olan 10 adet ürün şu an reyonlara veriyoruz. Bunların arasında marul çeşitlerinden kaleye, kale, fesleğen, reyhan, pakchoy çok talebi olduğu için pakchoyu da üretmeye başladık.
Hı hı.
Onun haricinde kişniş, frenk maydanozu gibi ürün gruplarımız da var. Roka, rakula çok talebi olan bir ürün. Onu şu an hala hazır.
Çünkü inanılmaz faydalı bir şey.
Evet. Yani çok fazla ürün grubumuz var.
Bir parantez açayım. Tabii Ar-Ge yoğun çalışıyor. Bizim aslında bu dakika itibariyle, yani ben 3 hafta sonra reyonlara şunu koyabilirim. Selenyum takviyeli ürünler ya da veganlar, vejetaryenler için demir ve magnezyum oranı kuvvetlendirilmiş ürünler.
Wow.
Bunu yapma gücümüz var ama ticari bir şeyi şu aşamada olmayacak. Çünkü hala bir reyonda bile bizim ürünlerimizi ayırt edemiyorlar. Şu an bunun karşılığı olmadığı için reyonlarda şu an bunu ticarileştirmiyoruz. Ama hakikaten altyapımız, yani 6 senelik Ar-Ge'den sonra şu an bunlar mümkün.
Geçen sene New York'ta bir çilek yemiştim. O çileğin markasını size söylediğimde zaten çok iyi biliyorsunuz. Japonların dikey tarımla alakalı bir firması. Hayatımda yediğim en iyi çilekti. Çilek üretecek misiniz? Bizi bu çilek derdinden kurtaracak mısınız? Benim çocuklarım çilek hastası. En önemli sorularımdan bir tanesi bu.
Çilek hastası olmayan çocuk zaten pek yok gibi. Şöyle, tarımda Ar-Ge ve ıslah çok uzun süren süreçler. Bir sürü çeşidi deneyip o çeşidi ticari bir boyuta getirmeniz lazım. Çünkü hazır fide kullanamazsınız. Tohumdan itibaren üretim yapmanız lazım. Kontaminasyon riskini alıyorsunuz. Dolayısıyla bu doğrultuda ez cümle 2027 sonuna ancak ticarileştiririz gibi duruyor. Çünkü ciddi bir bütçe harcayacağız buna. Bize de konuştuk az önce. İkinci yatırım turundan sonra bunlara biraz daha şey ayıracağız.
Aslında çeşit arttırmak da bir konu. Hepsinin birer Ar-Ge'si var. Hepsinin tesisleri ve yetiştirme şekilleri de farklı anladığım kadarıyla. Peki bu şekilde üretim yılın 12 ay mümkün mü?
Mümkün. Tabii bizim burada sadece bakıma aldığımız dönemlerde, yani 342 güne tekabül ediyor. Herhangi bir mevsimden bağımsız aynı kalitede, aynı standartta 342 gün bir ürün üretebiliyoruz. Çünkü neden hiçbir bağlılığımız, şeyimiz
Yok. Mevsime veya herhangi bir değişkene bir farkımız yok. Peki sizce bu iş Türkiye'de yaygınlaşacak mı?
Buna birkaç tane farklı mecrada da aslında benzer cevabı verdim. Şimdi şöyle bakmak lazım bu olaya. Bizim Plant Factory'nin ya da bu işin ticari kaygılarından bağımsız, şehrin içerisinde verimli üretilebilecek ürün grubunun kullanıcı sağlığına da tüketici sağlığına da daha faydalı olacağı için bu tip ürünlerin şehrin içerisinde üretilmesi. Ama biz zaten ağaçta yetişen bir bitkiyi ya da toprak altında yetişen bir bitkiyi yetiştiremiyoruz. Dolayısıyla o ürünler zaten serada ya da geleneksel tarımda yetişmek zorunda. Dolayısıyla bu kadar işte karbon ayak izi oluşturuyorsunuz. 600 kilometre yol yapıyor. Bitkinin hiçbir mineral içeriği kalmıyor. Bu tip ürün gruplarının şehir içerisinde, diğer ürün gruplarının zaten şehre yakın seralarda ya da geniş arazilerde üretilmesi gerekiyor. Yani dolayısıyla bu bir tamamlayıcı unsur aslında ve dünyada da globalde de baktığınızda evet, dikey tarım, şehir tarımcılığı, urban farm gerçekten giderek artıyor çünkü herkes bunun farkında.
Evet, çünkü gerçekten hem bir zaten küresel iklim krizi yaşıyoruz. Hava olayları normalden daha ekstremleştiği için dona sebebiyet veriyor bu sene Türkiye'de olduğu gibi.
Peki son sorum da şu olsun. Bunun küçük ölçeklisini evde yapabilir miyiz? Aslında bu sorunun cevabını almıştım ama sevgili izleyicilerimiz de soracağı için tekrardan sormak istiyorum Halil Bey. Evde bu iş mümkün mü?
Şöyle, evde bu iş mümkün ama nereden baktığınızla alakalı. Ben burada yetiştirdiğim, evde yetiştirdiğim ürünleri tüketeceğim diyorsanız pek mümkün değil. Çünkü belli ürün grupları için haftalarca bekleyip onun hasatını tüketmeniz gerekiyor. Her gün bir çimlendirme, filizlendirme, hasat döngünüz olmadığı için o aslında bir hobi bahçesinden ileriye gidemiyor. Ama evimde bir yeşillik yetişsin ve ben az da olsa onu tüketeyim diyorsanız evet bu mümkün. Ama ayda bir defa, 3 haftada bir defa işte 2 fesleğen dalı, bir marul gibi şeyler kullanıyor olmanız lazım. Kesinlikle kötülemek için söylemiyorum.
Tabii, tabii.
Çok farklı yani sanayi ölçeğinde üretmekle ya da evimde dediğim gibi dört duvar arasındayız hepimiz. Ya bir yeşillik yetişsin, çocuklar bunun nasıl yetiştiğini görsün diyorsanız bence çok faydalı cihazlar var.
Evet.
Ama tüketim tarafından bakarsanız pek mümkün değil.
Evet. Aslında ben sizin kurduğunuz küçük bir minik bir oluşumu bir otelde görmüştüm, çalıştığım bir otelde.
PR amaçlı yaptığımız bir şey.
Gerçekten PR amaçlı yaptınız. Daha sonra şef arkadaşım benim yeme içmeyle ve sağlıklı yaşamla ilgilendiğimi bildiği için o zaten bana gösterdi. Ona da bayılmıştım bu arada. Oteller için hem çok havalı hem de yeni nesil teknolojik tarımı göstermek için de çok faydalı bir şey. Çok teşekkür ederiz Halil Bey.
Ben teşekkür ederim.
Bugün Plant Factory'de harika bir ortamda mükemmel bir ortamı gezeceğiz. Birazdan hep beraber içeriği de görme şansı yakalayacağız. Çok teşekkür ederiz Halil Bey. Umarım bundan sonra şansınız ve işleriniz çok iyi olur. Sağlığımıza bu kadar faydalı bir marka çıkarıp bizi beslediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Hey Dukes, bugün harika bir yerde İstinyePark Plant Factory'deydik. Bu zamana kadar restoranlarda, online sistemlerde ve artık marketlerde bu kadar temiz bir tarım yaptığı için sizi tebrik ediyoruz Halil Bey. Çok teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için. Plant Factory'nin ürünlerini muhakkak tatmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bütün sistem bir otomasyon tarafından takip ediliyor.
Hı hı.
Burada bizim bütün 9 sistemin bütün pompalarının, aydınlatmalarının ve iklimlendirme sisteminin olduğu bir şey, sayfa. Biz buradan bütün süreci buradan yönetiyoruz. Sistem hafta sonu bu fabrika çalışıyor, kimse yok. Tamamıyla bir otomasyon sistemi tarafından kontrol ettiğiniz için de hata raporlarımız vesairelerimiz var ama hani bu tip bir otomasyon bir tarım firmasında zaten çok mümkün değil ama biz bunu adapte etmeye uğraştık. Tamamıyla insan faktöründen bağımsız. Çünkü dozlarken bile insan faktörü olursa sıkıntı yaşayabilirsiniz.
Evet.
O yüzden bütün sistemi öyle bir otomasyon sistemi üzerinden kontrol ediyoruz.
Robotlar ele geçirecek dünyayı derken aslında doğru sanırım adım adım oraya doğru gidiyoruz. Buyurun, bir tarım tesisi 360 dönüme denk. Burada bir ekrandan yönetiliyor.
Şu anda içerisi muhteşem bir salata kokuyor gerçekten. Kokusunu göndermek isterdim şu anda size. Hani böyle gerçekten gidersin köyüne, o sebzenin bir kokusu vardır ya. Tam olarak şu an oradayım. Buyurun birazcık da buraları göstereyim size. Muhteşem kokuyor. Hemen salata yemek istiyorum. <laughs> Yani hemen salata yemek istiyorum. O kadar güzel kokuyor burası şu an.
Burası yaz grubu ürünlerinin olduğu, reyhan ve fesleğen ve mizuna'nın olduğu şeyler. Buralar tamamıyla ıslak hacimdir artık bizim için.
Hı hı.
Önce bitkiler burada belli bir miktarda filizlendirmeye alınıyor. Filizlendirdikten sonra da burada 3 tane raf bloğu içerideki bütün üretim raflarını besliyor.
Hı hı.
Buranın ışık reçetesi, buranın gübre reçetesi, her şey farklıdır. Sistemler tavandan o sular geliyor, gübreli sular raflara geliyor ve sonra yerin altından geri gidiyor. Bir de burada en önemli kıymetli olan şey ürünlerin homojenliği. Böyle arada bir iki tanesi fazla büyümüş olabilir ama genel anlamda hep homojendir ürünler.
Evet. Evet, şimdi onu soracaktım. Yani tip olarak gerçekten birbirlerine çok çok yakınlar.
Ürünler burada geliyor, tartılıyor. Dijital bir tartımız var.
Hı hı.
Fireleri de tartılıyor. Ne kadar kilogram ürün aldık, ne kadar fire verdik, ayıklama firesi. Hepsi bir serverda tutuluyor bunların hepsinin.
Hı hı.
Sonra burada bir soğuk odamız var.
Muhteşem.
Ürün grupları burada ayıklanan, paketlenen ürünler buraya geliyor. Ama son tüketiciye mi gidecek, ama restorana mı gidecek ona göre.
Hı hı. Plant Factory'nin paketlemeleri bu şekilde. Bunu satın aldıktan sonra sağ üst köşede gördüğünüz kare kodda pestisit analizlerini de son 3 ayda yapılan görebilirsiniz. Bunu denemenizi çok istiyorum. Lezzeti bambaşka gerçekten.
Bunların bakın kodludur.
Aa, serin.
Delik çapı bile bütün duvarlarda var. İçerideki sıcaklık, nemi, karbondioksit homojen dağıtabilmek için burada akışkanların dinamiği diye bir bilim var. Ondan faydalanmak zorunda kalıyor.
Wow.
Çünkü eğer homojen dağıtamazsanız buradaki ürünle buradaki ürünün formu bile farklı oluyor.
Ya inanılmaz çılgın bir mühendislik var gerçekten.